Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni evime, evet, yeni ev yaptım kendime arkadaşlar. Ve bunu tanıtacağım. Bu bununla alakalı videolar gelecek. Ay ne kadar tatlı. Artık değil. Neyse. Burada arkadaşlar atım var. Evet. Bunun adı at. Ne haber? Bum. Neyse. Böyle yaptım evimi. İskeletlerden nefret ediyorum galiba. Evet arkadaşlar. Şurada rengarenk koyun var. Şurada mızrak var. Evet. Gidelim oraya doğru. Mızrağımızı alalım. Evet arkadaşlar. Bu arada bu neyse gitti. Bu videomda e, şey göstereceğim. Rengarenk koyun yapımı. Yapımını. Evet. Şunları git git git. Dur, gözükmesin. Gidelim arkadaşlar. Burası benim tarlam. Evet arkadaşlar. Burası tarlam. Şuralarda girişler var. Göstereyim. İçerisi arkadaşlar böyle. Pek de güzel değil ama olsun. Gidelim bakalım. Ee, şuradan böyle bir yerim var. Evet. Şunu bak. Hı. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Böyle oldu durum bak. Kim nasıl? Evet, güzel oldu. Bakalım arkadaşlar şurada ne var? Şunu alalım. Hı. Evet. Ee, şimdi bunu arkadaşlar yapalım hemen. Şunu da şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz. Kim nasıl gözüküyor? Evet. Şimdi arkadaşlar koyunu e, nerede yapalım?
Buraya koyalım. Ya. Vurma. Oğlum. Gidin. Ses geliyor ya. Dur. Aa, slime ordusu. Kaç. Geber, geber. Hepiniz geberin. Aa, çıktık da çıkıyor bunlar. Git. Tamam. Bunlar bir şey etmez. Bunlardan zarar yok. Evet arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Evet arkadaşlar, az önce bir kapattım. Evet. Evet, burada lama var. Aa, bu şey yapıyor. Oha. Ya gidin. Sen çok atıyormuş. Bundan sonra sen buralısın. Anladın? Neyse. Gidin gidin. Allah'ım ya. Arkadaşlar, bu evin yapını, yapımı aslında birazcık uğraştırır. Böyle bir ev. Şuradan hemen tarladan alalım. Ay az daha şunu kuruyorum, neyse. Evet. Saman balyalarını saman balyalarını arkadaşlar depomuza koyalım. Evet arkadaşlar, bunlar ilk saman balyamız. Bir saniye. Ha doğru, öyle. Üsttekiler arkadaşlar açılmıyor. Buralara koyalım. Tamamdır. Gidelim. Arkadaşlar şey yapalım. Ay hep karıştırıyorum. Bunları buraya koyalım. Çıkalım dışarı. Ne oldu? Bir git. Atımızla birazcık dolaşmayalım.
Neyse. Bana mı vuruyor? Vur. Allah. Abi büyükler de gelsin. Ya ne kadar tatlı. Değilsin, tamam mı? Hiçbiriniz tatlı değilsiniz. Gidin buradan. Al. Canımı yakıyorsunuz. Oha ne oluyor ya? Kaçalım buradan. Şunları bir öldür. Öldür. Öldür, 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 öldür. Öldür, öldür, öldür. Yazık. Neyse. Öldü. Neyse arkadaşlar, gördünüz. Evet. Ee, hmm. Benim bir şeyler denemem gerekiyor. Gel buraya. Kanatçık. Sen de. Ve sen de. Ve sen de. Ve sen de. Hayır ya da gel. Evet arkadaşlar. Sizce arkadaşlar buralara böyle hayvanlar getirelim mi? Buralara böyle hayvanlar getirelim mi? Buralar çok kötü olmuş. Neyse olsun. Çıkalım dışarı. Neyse. Geri çek. Tepme. Yanlış söylüyorum. Tavuk. Senin üzerinde bir şey kontrol edeceğim. Hmm. Tüccar. Ne satıyorsun lan? Ha? Niye kaçıyorsun lan? Senden daha takas. Geber. Geberteceğim o. Seni geberteceğim. Bak arkadaşını öldürdüm. Çünkü hak etti onu. Sen de hak edeceksin.
Evet, sen de hak ettin. Şunlar at ya. Tavuğu atmasak da olurdu. Neyse. Evet. Hmm. Anladım. Neyse. Ha, tamam. Evin yolunu unutuyordum ya. Şey, biz nasıl yemek istiyoruz? Her gün ekmek yiyeceğiz. Olmazsa böyle şaka şaka. Ee, harbiden biz nasıl yemek yiyeceğiz? Bundan bunu koyduğumuzda pişer. Galiba hiçbir türlü pişmeyecek. Yakıt yok. Çiğ çiğ yiyeceğiz. Tamam. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Bunların hepsini koyalım. Dur sen benim. Hayır, diğer tarafına bir şey koyacağız. Neyse, öyle olursun. Biz de bunları giyeriz. Nasıl gözüküyorum? Evet, çok tipsiz gözüküyorum bunu. Bunu fark ettim. Oy. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte bir şey deneyeceğim. İnşallah bir şey olmaz. Ya bak şu ses çıkıp çıkıp durmasın.
Hazır mısınız arkadaşlar? Öyle bu uçuş gerçekleşecek. Niye bu kadar yavaşız? Arkadaşlar ben bir çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, çıktım sonunda. Dur, hayır hayır hayır. Dur şu an. Hayır, unuttum. Şunları giyecek. Yoksa ölürüz. En önemlisi arkadaşlar burada kaplumbağa kaskı. Olmazsa koş. Tamam. Uy. Arkadaşlar ev kayboldu. Bir saniye. Şöyle bir arayacağım. Aa dur. Dur. Onun için şey yapacağız. Arkadaşlar izninizle şey yapacağım. Envanteri koru. Mükemmel bir fikir geldi. Lan. Dur. Yine unuttum ya. Şunu çıkar.
Öl. Yes. Ne kadar zekiyim. <laughs> Neyse şunları koyalım. Evet arkadaşlar, diğer bölümde bir havuz yapmayı düşünüyorum. Ee, havuz yapacağım diğer bölümde. Nereye yapalım biliyor musunuz? Şuraya bir tane havuz yapalım. Ha, köyde yakışmaz ki ya. Bu eve yakışmaz havuz. Şey, şey yaparız. Tarla. Pardon. Çiftlik. Evet. Ee, ne yapalım? Başka daha ne yapabiliriz ki? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Hmm. Gidelim. Dur bir saniye. Tamam, o burada değilmiş. Kitap yazdım çünkü. Hmm. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Olur, olur mu acaba? Evet, oluyormuş. Hmm. Evet, bunu yapmam gerekiyor. Bu bir görevdir. Evet. Artık kafamda büyülü bir şey var. Happy happy happy. Hı-hı. Evet. Evet, artık kafamda büyülü şey. Bom. Evet. Evimizi tanıttık. Bir dahaki sefer çiftlik yapacağız. Evet. Çiftlik. Çiftlik, çiftlik, çiftlik. Çiftlik. Orada neden cam var? Orada neden cam var? Hmm. Burada da var. Burada yok.
Hmm. Şu camı boş ver. Ee, ne yapalım? Yavaştan bence videomuzun sonuna gidelim. Hatta Karabaş'tan bir tur atalım. Hatta isimsizden. Bundan sonra senin adın isimsiz. At yok, at olmaz. De. Net sesi şimdi. Tamamdır, bu kadar tur attığımız yeter. Hmm. Ee, şöyle koyalım. Neyse. <clears throat> Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Evet. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Hoppa. Hoppa. Ha? Az önce ne yaptım ben? Ben buradan nasıl çıkacağım? Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hiç beğenen yok. Abone olan yok. Üzüyor. Cidden üzüyor. Üzülüyorum arkadaşlar. Neden yani? Neden ya? Ben var ya arkadaşlar, ben bu evi yapmak için yarım saat değil de bayağı bir uğraştım yani. Sizin yaptığınız bu mu yani? Eğer like atmazsınız da canınız sağ olsun da emeğim boşa gidecek. Neyse. <clears throat> Ee, artık videonun sonuna gelelim diyorum artık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bu serinin arkadaşlar devamını istiyorsanız ne yapacaksınız? Kanala abone olup like atacaksınız. Ve bildirimleri açacaksınız. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik.
Neyse. Başka videolar da çekeceğim. FIFA videoları belki çekerim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.